Ya Tuğba Özay'ı seyrettin mi hafta sonu?
Ya kardeşim izledim, o neydi öyle ya?
Yani ben gözlerime inanamadım.
Evet ben de inanamadım canım, çok şaşırttı beni kendisi ya.
Yani o nasıl bir tekniktir ya öyle?
Ne teknik mi?
E tabi canım, sanki anasının karnından sırt cambazı doğmuş ya.
Ya bırak ne sık cambazı canım, bir ipte bile yürüyemedi. Ne diyorsun sen Allah Allah ya?
Oğlum sen anlamamışsın. Onun amacı ipte yürümek değildi ki.
Neydi peki amacı?
İpte dans etmekti. Bunu da çok güzel başardı. Ha bak he.
Ha, ben, ben, ben öyle düşünmemiştim canım.
İzle de öğren. He.
E tamam izleyelim o zaman. Allah!
Hop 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 hop. Bakalım Tuğba.
<laughs>
Bak bak öğren. Bak nasıl dönüyor. Ha?
Ha, dans etmeye iyi çalışmış canım, evet.
Ha tabii canım, çok çalıştı.
Yabandan gel, çabuk gel. Kömürde gözlü yarim yabandan, aslanım sallan gel. Kostak kostak yürü yürü,
<laughs>
çapraz çapraz yürü
Oğlum gülme lan, ayıp lan.
La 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 Allah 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 düşüyor lan.
yürü. Usul bassa yavaş yürü.
<laughs>
Kostak kostak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü.
Yürü yürü. Bak çapraz çapraz yürüyor.
Vallahi de yürüyor ha. Allah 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 Allah. <laughs> Ya düşüyor yine ya.
Bassa yavaş yürü.
Yok oğlum lan.
<laughs> Bak ha.
Bilerek yaptı, bilerek yaptı. Gülme lan, gülme.
Aa, çalıştı değil mi? Çalıştı.
<laughs>
<laughs>
Aşağıdan al amcası, al dayısı, ver babası. Amanın da bu bebek bek tatlı. Çök çök.
Çek.
Aa, çok...
<laughs> Ya, ya gülme lan, ayıp ya.
Ya, ay, ayıp değil mi, değil mi canım? <laughs> Ya bu ne ya? <laughs>